Bölge insanı olarak bu konuda çok çok rahatsızız. Ee, biz S T K'lar e, İstanbul, e, Selahattin Doydu Bey'in, Ankara'daki Ahmet Metin Tözün Bey'in başkanlarımızın da e, ortak kararı ve bize yansıyan e, Ağınlı hemşerilerimizin e, aşırı şekilde rahatsız olmasıdır. E, ne, niçin e, dokuz ilçemiz e, kapsama e, alanında olup da Ağın'ı niye kapsam dışı bırakıyorlar? Bunu bilmiş değiliz. Bunu yetkililerden de öğrenmek istiyoruz. Ee, daha önceki e, sıkıntımız, sorunumuz çok bu konuyla ilgili. Özellikle TOKİ'ye iki yüz e, adet e, yapı yapılacak denip de yüz, son bir hafta kala yüz yirmiye düşürüp seksen tanesini başka bir ilçemize verilmesi, aynı zamanda e, yaklaşık üç aydır, üç buçuk aydır e, ilçemizde kaymakamımızın olmaması ve bunun gibi e, sorunların sürekli Ağın olarak ağına yansıtılması e, gerçekten biz gurbetteki Ağınları e, İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere biz S T K başkanlarına çok e, tepki yarattı. Biz de bu tepkimizi e, medya olarak e, sizin aracılığınızla getiriyoruz. E, biz yetkililerden ve vekillerimizden, il başkanlarımızdan, ilçe başkanlarımızdan bu konuyla ilgili bir bilgi verilmesini bekliyoruz. E, neden hep Ağın öteleniyor? Neden Ağın hep teşviklerden e, payını alamıyor? Bugün Ağın'da iki bin iki bin beş yüz tane depremzedemiz var. E, bunlara niye özen gösterilmiyor? E, Ağın e, başka bir yere mi bağlanmak isteniyor? Ya da Ağın'ın ne gibi özelliği var bu teşviklerden yararlanmaması için? E, bunlara e, en büyük tepkimiz, sıkıntımız, problemimiz. E, bunların bir an önce çözülmesini istiyoruz.
Konumuz tabii ki Ağın. Ağın'la ilgili özellikle cazibe merkezinin e, neden Ağın'ın cazibe merkezi içerisinde alınmamasıyla ilgili olan konu. Şimdi güzel kardeşim, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli e, Kahramanmaraş merkezli olan depremde on bir ilin tamamı etkilenmiş ama bundan en çok da Malatya etkilenmiş. Binasal anlamda söylüyorum.
Ve Ağınların yüzde sekseni Malatya'da ikamet eden pozisyonda. Dolayısıyla da evleri yıkılan ya da evleri orta hasarlı ya da o ağır hasarlı olanların yüzde doksanı da daha çok Ağın'a ve Ağın'ın köylerine yerleşmiş vaziyettedir. Yani Ağın'ın nüfusu, kışın nüfusu bin yüz iken Ağın'ın nüfusu beş binlere falan bulmuştur. Dolayısıyla da ciddi manada bir her anlamda, ekonomik anlamda Ağın'a bir yük binmiştir. Biz de tabii bu olayı biz gerçekten üzülerek karşıladık. Tabii ki cazibe merkezini bizim bunlar içerisinde olmamız lazımdı. Çünkü Elazığ her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde devletinin yanında yer almış bir şehir. Ağın da her zaman özellikle özellikle Ağın'ın yanında yer alan bir ilçe pozisyonda olmuştur. Biz her zaman devletimizin yanında yer alan bir ilçe pozisyonda bu kimliğimiz her zaman da yer almıştır. Okuma yazma oranı yüzde yüz olan, her alanda örnek olan bir ilçenin bu konuda yanlışlıktan bir an önce dönülmesi noktasında yetkililerin tekrar bunu tek gözden geçireceklerini, bu yanlış kararı bir şekilde olumlu anlamda Ağın'ın istediği müjdeli haberi verecekleri konusunda umudumuz tamdır.